Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Şanlıurfa, Ceylanpınar bölgesindeyiz. Yanımızda Sait Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Sait Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Bizleri çok iyi ağırladığınız için de ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Şimdi Sait Bey, burada yapmış olduğumuz hizmetler nelerdir? Bunlarla ilgili size bir bilgi almadan önce kaç yıldır bu sektörün içerisindeyiz?
Ee, aslında şöyle, benim e, bu meslekte yani biraz da baba mesleği, babadan oğula geçen bir şey. E, yaklaşık on beş yıldır bu sektörün içindeyiz, müzik sektörünün içindeyiz. E, düğün piyasasının, düğün sektörünün içindeyiz. Öyle son iki yıldır da çok aktif olarak düğünlerdeyiz.
Hizmetlerimize ve konserlerimize devam edebiliyoruz.
Evet, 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 evet.
Şimdi Sait Bey, neler yapıyoruz? Sadece bu bölgeye mi hizmet veriyoruz? Bunlarla ilgili de A'dan Z'ye varana kadar yapmış olduğumuz etkinlikler, konserler, hizmetler nelerdir?
Ee, şimdilik şöyle, şu an Deniz Düğün Salonu'ndayız. Deniz, Deniz Düğün Salonu son bir yıldır e, aktif olarak çalışmakta. Ve biz de Deniz Düğün Salonu'nun e, bünyesinde çalışıyoruz müzisyen olarak sabit bir şekilde. Onun dışında ilçe dışına e, veya il dışına da gidebiliyoruz. Çevre illere, çevre ilçelere de hizmet verebiliyoruz müzik anlamında, düğün anlamında her türlü yapıyoruz işimizi.
Her türlü imkanımız var.
Evet.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.